Ölüm beyin ölümüyle mi gerçekleşir yoksa kalbin durmasıyla mı? Ya buradan sormak istediğim esas soru şu: beyin ölümü gerçekleşmiş fakat kalbi durmamış insanlar ölü müdür?
Beyin ölümü bizim ihtisasımız değil. O tabiplerin vereceği bir karar. Yani beyin ölümü vücudun ölümü müdür değil midir? Ama benim şöyle bir tecrübem var. Yani bilmiyorum, burada tabip arkadaşlar var. Yanlış söylüyorsam lütfen düzeltsinler. Şimdi Mekke'de bir hacımız vefat etmiş. İşte yani düştü, beyin kanaması olmuştu. Düşmekten değil de güneşten galiba olmuştu zannedersem. Çünkü çok zaman geçti aradan. Hastanede yatıyor. Makineye bağlamışlar. Yani beyin ölümü gerçekleşmiş. Sonra işte aileye soruyorlar ne yapalım, bu fişleri çekelim mi çekmeyelim mi? Biz beraberce gittik aileyle hastaneye. Baktım ki şey yapıyor. Yani öyle bir nefes alıp veriyor ki sanki demirci körüğü gibi. Bu ne dedim yani? Hiçbir tarafında can yok ama o makinayla nefes alıp veriyor. Herhalde kan dolaşımı mı sağlanıyor o sıra vücutta? Kalbi mi çalıştırıyorlar bilmiyorum. Solunumla herhalde vücudun devam etmesi sağlanıyor galiba. Ben dedim ki ya bunu niye bu kadar sıkıntı çektiriyorsunuz? Hakikaten insan dayanamıyor onu gördüğü zaman. Fişi çekin dedim. Çektiler. Pat diye hiçbir şey olmadı. Hareket olmadı ondan sonra. Beyin ölümü buysa bu mu?
Hocam beyin ölümüne yani birkaç tane uzmanın karar vermesi lazım.
Yani beyin ölümü kolay bir olay değil diyorsunuz. Tamam. Yani bu bizim uzmanlık alanımız değil yani. Eğer buysa ölümdür ama değilse bilmiyorum. Benim bilebileceğim bir iş değil o. Evet.